Ee, sevgili Mürekkep Haber takipçileri, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün e, Yeni Metin e, Tiyatro Festivali'nin açılışındayız. Yeni Metin Tiyatro Festivali bugün on ikinci yılını kutlamış olacak. Ama öncesinde şuradan başlamak isterim. Galata Perform'un da yirminci yaşı. Buradan başlamak isterim. Neler hissediyorsunuz?
Vallahi ülkede tabii yirmi senedir var olmak güzel bir şey <laughs> yani onu hissediyoruz.
Evet.
Ee, zorluklarla dolu ama e, yirminci senemizi tamamlamışız.
Evet.
Daha evvel hiç e, kutlamadık biz.
Evet.
Hani bu sene dedik yirminci sene hem de festivalin de on ikinci senesi, e, böyle birlikte kutlayalım dedik.
Evet.
E, bu anlamda mutluyuz tabii yani.
Evet, şimdi Yeni Metin Tiyatro Festivali'nin bu yılda on ikinci yılı. Galata Perform'dan sekiz yıl sonra ortaya çıkan bir festivalden bahsediyoruz. E, Festivalde bu yıl tiyatro severler nelerle karşılaşacak? Bunu sormakla başlarım. Başlamak isterim.
Evet, festival başta e, bizim biliyorsunuz atölyelerimiz var.
Evet.
Yeni Metin e, atölyeleri, oyun yazarlığı üzerine.
Evet.
Sonradan eklemlenen yönetmenlik ve ışık tasarımı, e, tiyatro tekniği atölyelerimiz de oldu.
Evet.
E, başta tamamıyla yazarların görünürlüğü üzerine, hani yazarlara odaklı, oyun yazarlığına odaklı bir festival olarak başladı ve oyun yazarlarının atölyelerden çıkan oyunlarının seçki dahilinde okumasını yaptığımız bir festivaldi.
Evet. Evet. Evet.
E, fakat şimdi zaman içerisinde geliştikçe uluslararası projeler eklendi, yönetmenlik projeleri eklendi, oyunlar daha fazla e, dolaşıma girdi.
Evet. Evet. Evet.
Festival büyüdü. Başta iki gün yapıyorduk sadece.
Evet.
Şimdi e, yirmi dört Kasım'da başlıyor, dört Aralık'a kadar dolu dolu bir program var.
Evet. Evet.
Hem oyun okumaları var, yeni yazarların oyun okumaları, hem e, e, bir tane oyunumuz var, e, Fairfly diye sezonda oynadığımız, onun yazar katılımlı gala gösterimi var.
Evet. Evet.
Nordic Focus diye bir başlığımız var. Onun altında Norveç, İsveç ve Danimarka'dan yazarlar geliyorlar.
Evet.
Onları ağırlıyoruz, oyunlarını okuyoruz, söyleşiler yapıyoruz, panel yapıyoruz onlarla. E, açılışı aslında Théâtre Complice'te diye Londra'nın çok önemli, hatta İngiltere'nin, dünyanın çok önemli bir tiyatrosunun e, Can I Live adlı oyununun dijital, yani film gösterimiyle Postane Galata'da yapıyoruz.
Evet.
E, yanı sıra yine e, İngiltere'den e, Good Chance Theatre'la bir işbirliğimiz var, British Council'ın desteğiyle.
Evet.
E, orada da e, The Jungle adında göçmenlik e, konusu üzerine dünyada çok ses getirmiş e, immersive device dedikleri, yani tasarlanmış ve etkileşimli bir tiyatro tarzında oyunun okumasını yapacağız.
Evet. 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 Yapacağız.
Atölyelerimiz var bol bol.
Hı hı.
E, işte bu Good Chance'ten gelen Amar bir atölye yapacak.
Evet. Hı hı.
İşte e, Nordic Focus başlığı altında olan yazarlar da e, e, atölye yapacaklar. Yanı sıra performansla, metin performanslarımız ve e, Söyleşilerimiz var bol bol.
Evet. Ya şüphesiz hepsi çok değerli etkinlikler ama sizi özellikle heyecanlandıran bir etkinlik var mı bu festival süresince?
Yani şeyi çok merak ediyorum tabii, yani, e, okumasını The Jungle'ın uzun bir oyun aslında. on altı kişilik, hani beş yüz küsür kere oynanmış hem Londra'da hem New York'ta, hem de yaratıcıları burada, yazarı, oyuncusu, e, yapımcısı burada olacak. Söyleşiye katılacaklar. İşte bu DasDas'ta olacak okuması yirmi dokuz Kasım'da. E, o bana heyecan veriyor ama tabii Türk yazarlarının oyun okumalarının heyecanı, onların heyecanı da aynı zamanda bana tabii ki mutluluk veriyor. E, çünkü yazarların ilk aslında profesyonel hayata adım attıkları yer oluyor bizim festivalimiz. Hem uluslararası sahneleri birleştirmeye çalışan, hem de bir söyleşi alanı, bir tartışma alanı yaratan, hem de yeni yazarların, yeni yönetmenlerin çıkışını sağlayan bir denklem yaratmaya çalışıyoruz. Bu sene senenin oyunu Akbank Sanat'ta olacak ama bunların arasında belki de beni en fazla heyecanlandıran proje, kendim aslında konsept olarak geliştirdiğim ama Kayıp Sahneler adı altında Itır Karabulut ve Tolga Kılık'ın yönettiği bir proje. O da Beyoğlu'nun eski sahnelerine bir gezi düzenliyoruz festival kapsamında. E, Naum Tiyatrosu, Venüs Tiyatrosu, onlara e, seyirci Galata Perform'un önünde e, bir ses tiyatrosu gibi, bir gezi, turistik gezi gibi katılacak ve tek tek o tiyatroların olduğu yere gidip o tiyatroların hikayelerini dinleyecekler.
Çok tatlı bir etkinlik.
Ve içinde beş tane e, yeni metinden olan yazarımız var. O yazarlarımızın yazdığı monologlar var. Yani o tiyatroyla bağlantılı e, monologlar var. Yani bir hikaye var. O beni mesela çok heyecanlandırıyor.
Şimdi festivale baktığımızda e, bu on ikinci yılda uluslararası anlamda epey de bir destek gördüm. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Giderek büyüyen, ge-, çok çok büyüyen bir festivalden bahsediyoruz ve uluslararası anlamda da büyük destekleri olan bir festival olarak görüyorum.
Hı hı.
Ben bu konuda ne dersiniz?
Ya bizim, yani biz bağımsız bir tiyatroyuz ve seneler içerisinde hep e, uluslararası e, alana e, önem veren bir tiyatroyuz. Zaten Galataperform çıkışı yeni metin, yeni teknolojiler ve disiplinler arasılık ve uluslararası perspektif. O yüzden de hani bunun üzerine çok senelerdir çalıştığımız için o ilişkiler hani giderek tabii artarak devam ediyor. E, bir de destek bulma noktasında e, yani daha kolay ilerleyebiliyoruz. Sanat fonlarına ulaşabiliyoruz. E, biliyorsunuz yurt dışında ülkeler çok güzel destekliyorlar aslında kendi yazarlarını, e, kendi işte sanatçılarını. E, ama iki senedir şöyle bir durumumuz da var. Hani Kültür Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Telif Hakları Müdürlüğü'nden Türk yazarları için destek bulabildik. Bu da bizim için önemli tabii.
Evet, peki çok teşekkür ederim Yeşim Hanım. Bu e, yaklaşık olarak bir hafta sürecek e, festivalde başarılar dilerim.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun, seyircilerimizi bekleriz.
Sağ olun, hoşça kalın.
galataperform nokta com'dan ya da tiyatrolar nokta com'dan takip edebilirler.
Takip edebilirler. Evet, e, bugünkü yayınımızda sevgili Yeşim Özsoy ile birlikteydik. Hem Galata Perform'u konuştuk hem de Yeni Metin Tiyatro Festivali'ni konuştuk. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere.